Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli çıtır çıtır biber turşusu tarifim var. Ben toplamda iki kilo kıl biber kullanacağım. Biberleri yıkadıktan sonra sap kısımlarını koparıp ikiye kestim. Sarımsakları da temizleyip dilimledim. Ben bir litrelik cam kavanoz kullandım. Kavanozlara biberleri yavaş yavaş dolduruyorum. Ara ara sarımsak atıyorum. Bu şekilde dolana kadar devam ediyorum. Biberleri ezmeden arada bastırıyorum. Biberler bitene kadar kavanozlara dolduruyorum. Bütün biberleri doldurduktan sonra her bir kavanoza bir dolu yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Mutlaka kaya tuzu kullanın. Yine her bir kavanoza yarım tatlı kaşığı şeker koyuyorum. iki üç tane de limon tuzu koyuyorum. Her bir kavanoza bir çay bardağı sirke koyuyorum. Üzüm veya elma sirkesi, hangini isterseniz olur. Bütün malzemeleri koyduktan sonra biberlerin üzerine gelene kadar kaynar su koyup hemen kapaklarını kapatacağım. Su mutlaka kaynar olmalı. Hiç kullanılmamış kapak ile sıkıca kapatıp kavanozları ters çeviriyorum. Su soğumadan hemen kapaklarını kapatmalısınız. Hepsini ters çevirdikten sonra üzerlerini bezle sıkıca örtüp bir gece bu şekilde bekletiyorum. Gördüğünüz gibi üzerlerini bezle sıkıca örtüp bir gece bu şekilde bekleteceğim. Ertesi günde serin, güneş görmeyen bir yere kaldırdım. Bir hafta sonra açıp tüketebilirsiniz. Bir hafta sonrasında açıp sizlere göstermek istedim. Çıtır çıtır çok lezzetli olmuş. Kavanozun kapağını açtıktan sonra buzdolabında bekletmenizi tavsiye ederim. Serin ve güneş görmeyen bir yerde aylarca saklayabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.